Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimize evimizde bulduğumuz böyle çeşitli malzemelerle bir giriş yapmak istedim. İsterseniz dersimizin girişinde şu an görmüş olduğunuz malzemeleri ben size bir tanıtayım. Burada bir çakmağımız var, makasımız var, bir turşumuz var, salata turşumuz, bir kesilmiş ayvamız var, sirkemiz var, yoğurdumuz var, sütümüz var, yumurtamız var, elmamız var. Burada da bir parça kağıdımız var, bir de bıçağımız var. Evet, soru bir. Zafer Hoca bu malzemeleri neden getirdi? Derdi ne? Bize ne anlatmak istiyor? Cevaplarımızı bir düşünelim. Bu malzemelerle ben ne anlatabilirim? Evet, birkaç tanesi zaten çok fazla ipucu veriyor. Süt ve yoğurt, sirke, kesilmiş bir meyve. Evet, tahmin ettiğiniz gibi sevgili gençler, bugünkü dersimizin konusu fiziksel ve kimyasal değişimler. Hazırsanız dersimize başlıyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin konusu fiziksel ve kimyasal değişimler. Biliyorsunuz doğada çeşitli sebeplerden ötürü maddenin yapısında değişiklikler meydana gelebilir. Bu değişimleri biz iki başlık altında inceliyoruz. Eğer bu değişim sadece şekilsel, maddenin kimliğini, yapısını değiştirmiyorsa buna fiziksel değişim diyoruz. Eğer madde molekül yapısında, atomik yapısında bir değişiklik olmuşsa, yeni bir madde oluşmuşsa bu değişikliklere de kimyasal değişim diyoruz. Bu konuyla ilgili popüler olan fiziksel ve kimyasal değişimleri eğer bilirsek hiçbir sıkıntı yaşamayız. Zaten olayın mantığı çok basit. Yeni madde oluşumu varsa kimyasal, yoksa fiziksel. Ne diyoruz biz? Maddenin sadece dış görünüşünde meydana gelen değişikliklere fiziksel değişim. Nedir peki örnekleri? Ufalanma, yırtılma, çözünme, parçalanma, dövülme e, gibi gibi e, sadece dediğim gibi şekilsel değişiklikler varsa buna fiziksel değişim diyoruz. En önemli nokta ne? Sonucunda yeni bir madde oluşmayacak. Başlangıçtaki maddenin şekli şemali değişecek. Fakat diğer tarafta dış görünüşüyle birlikte maddenin iç yapısı da değiştiyse, yeni bir madde oluştuysa bu değişimler kimyasaldır. Nedir? Günlük hayatta karşımıza çıkan yanma, çürüme, kızartma yani pişirilme aslında, paslanma, mayalanma, ekşime, çürüme, solunum değil mi? Sindirim vücudumuzda. Elektroliz, elektroliz neydi? Suyun hidrojen ve oksijene ayrılması. Bu olayları görürsek de kimyasal değişim olduğunu söyleyeceğiz.
Peki sevgili gençler, günlük hayattan hangi örnekleri verebiliriz? Fiziksel olarak kağıdın yırtılması, meyve sebzelerin rendelenmesi veya havanda dövmek, cevizin dövülmesi, camın kırılması, odunun kırılması, şekerin suda çözülmesi, küp şekerin toz haline gelmesi. Bakın bu olaylardan sonra maddeye bakarsak onun yine aynı madde olduğunu söyleriz. Yani yerde kırılmış bir şey gördüğümüz zaman kırılmış cam olduğunu anlayamıyoruz mu? Tabii ki anlıyoruz. Veya küçük bir parça gördüğümüz zaman bunun bir kağıt parçası olduğunu anlayabiliyor muyuz? Tabii ki de anlıyoruz. Dolayısıyla bu örnekler fiziksel değişim örnekleri olarak karşımıza çıkıyor. Ee, ayrıca öğrencilerimizin karıştırdığı bir diğer nokta, sanki burada farklı bir madde oluşuyormuş çünkü algısı oluşuyor öğrencilerde. Nedir bu nokta? Hal değişimleri. Yani buz eridiği zaman hocam başka bir madde oluştu. Hayır yavrum, aslında o yine su. Yani H iki O molekül yapısında herhangi bir değişim yok. Bundan dolayı fiziksel değişimler ne olursa olsun erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, kırağılaşma, süblimleşme tamamı fiziksel değişimdir. Hiçbir zaman unutmuyoruz. Zaten burada olan nedir biliyor musunuz sevgili gençler? Moleküller ve bağlar kopmaz birbirinden. Sadece moleküller birbirinden uzaklaşır. Yani molekülün yapısındaki bağların kopup da yeni bir maddenin oluşumu söz konusu değildir. Onun için bunu unutmayalım. Genellikle öğrencilerimizin karıştırdığı bir diğer nokta mum. Mesela suyun hal değişimlerini anlıyor ama çocuğa diyoruz ki mesela mumun erimesi veya tereyağının erimesi veya sıcakta çikolatanın erimesi. Değil mi? Bunların hepsi erimedir sonuçta. Dolayısıyla bu örnekler nedir? Bu örnekler bizim fiziksel değişimlerimizdir. Hal değişimleridir. Yani sadece suyun donması, erimesi falan değil. Günlük hayatta erime mi dedi? Yapıştır gitsin. Neyi? Hal değişimi, yani fiziksel değişim. Bunu unutmayalım. Mum örneğinde neden karıştırıyoruz? Mumun çünkü iki durumu var. Bir, mum yanıyor. Yanma, bakın yanma kimyasal olacak söyleyeceğiz. İkincisinde eriyor. Isının etkisiyle eriyor. Eğer erime dersek ne diyormuşuz? Kimyasal. Çok güzel. Olur mu kimyasal? Kimyasal değil. Erime hal değişimi. Fiziksel. Yanma olsaydı, evet çok güzel. Yanma kimyasal. Evet, burada bakın sevgili gençler, kimyasal değişim örnekleri görüyorsunuz. Yanma. Yanma neydi? Bir maddenin oksijenle tepkimeye girmesi. Unutmayalım, demirin paslanması, gümüşün kararması da bir yanma örneğiydi. Ayrıca çürüme olayları. Neyi? Burada elmanın çürümesi demiş ama olsun, her şeyin çürümesi. Zaten ne oluyor sevgili gençler? Koku, gaz çıkışı var değil mi? Bu bize ne anlatıyordu? Bak kardeşim, burada kimyasal değişim olabilir. Paslanma bir yanma örneğiydi. Daha sonra ekşime, tat ve koku değişimi, bunlar bize kimyasal olduğunun aslında ipuçlarını veriyor. Pişme, kızarma, yani bütün pişme olayları.
Kızartma sonuçta bir pişme olayıdır. Besinlerin vücudumuzda sindirilmesi değil mi? Karbonhidratların, proteinlerin, yağların yapı taşlarına kadar ayrılması. Suyun kendini oluşturan hidrojen ve oksijene ayrılması da yine fiziksel ve kimyasal değişim olarak karşımıza çıkıyor. Peki biz nasıl anlarız hocam? Yani oturup bütün örnekleri ezberleyecek miyiz? Hayır tabii ki de. Bakın sevgili gençler, olaya bakacağız. Yeni bir madde oluşmuş mu? Yeni bir madde oluşurken ısının açığa çıkması, alev veya renk değişimi veya duman veya ışık veya gaz veya koku veya iki tane sıvıyı karıştırıyorum. Bakıyorum ki kabın altında katı çökelekler meydana geliyor. Çökelek oluşumu. Bunlar yine olayın bir kimyasal olay olduğunun yüzde yüz ispatı değildir. Bakın gençler, bunu unutmayın. Ama büyük bir ihtimalle bu olayların olduğu yerde kimyasal değişim vardır. Sorularda yüzde yüz derse buna temkinli yaklaşmamızda fayda var. Mesela mum örneğimiz değil mi? Bakın mum ısının etkisiyle erimiş. Bu fizikseldir. Ama yanma olayı işin içine girerse bu kimyasaldır. Bakın sevgili gençler, suyun elektrolizi var burada. Nerede? Şurada. Suyun elektrolizi. Elektroliz suyun hidrojen ve oksijene ayrılmasıydı. Bakın H iki O bir molekül ama hidrojen ve oksijen gazlarına ayrılıyor. Yeni bir madde oluşumu var. Dolayısıyla bu kimyasal bir olaydır. Fakat gaz haline geçmesi veya gaz halinden yoğuşup sıvı hale gelmesi hal değişimi olduğu için günlük hayatta fiziksel değişim olarak karşımıza çıkıyor. Evet, yumurtayı kırdığımız zaman fiziksel, çünkü halen de aynı yapıya sahip. Sadece şekilsel bir değişiklik var ama pişirdiğimiz zaman kimyasal. İsterseniz dersin başındaki örnekleri biraz daha ayrıntılı inceleyelim. Buyurun.
Evet sevgili arkadaşlar, biraz önce dersimizde de anlattığımız e, olayların isterseniz bir örneklerini evimizde bulduğumuz malzemelerle vermeye çalışalım. Tabii sizin evinizde farklı malzemelerle çok daha farklı çeşitli örnekler verebilirsiniz. Ne demiştik? Eğer bir maddenin atomik yapısında bir değişiklik meydana geliyorsa biz bu olayı kimyasal değişim olarak isimlendiriyoruz. Eğer atomik yapıda bir değişiklik yok, olay sadece maddenin dış görünüşünde kesilme, doğranma, ufalanma, parçalanma şeklindeyse ve maddemiz halen daha aynı madde ise biz bu değişimlere ise fiziksel değişim diyoruz. Peki maddenin kimyasal yapısındaki değişimler nasıl oluyordu? Atomik yapısındaki değişiklikler nasıl oluyordu? Atomlar başka atomlara mı dönüşüyordu? Atomlar yok mu oluyordu? Atomlar çoğalıyor muydu? Hayır. Olan neydi? Olan var olan atomların birbirleriyle yapmış olduğu bağların değişmesiydi. Yani başlangıçta var olan bağlar kopuyor, yeni bağlar oluşuyordu. İşte kimyasal değişim dediğimiz olaylar bunlardır. Örneklerini verdik. Bir de evimizde olan malzemelerle isterseniz görmeye çalışalım. Bakın sevgili arkadaşlar, bu neydi? Bu neydi? Ne oldu? Bu bir salataydı. Hocam gene salata diyebilirsiniz ama bunu yediğiniz zaman bunun tadının değiştiğini çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Yani gözleri kapalı sizin ağzınıza şöyle bir lokma veya bir dilim e, turşu versem onun turşu mu yoksa salata mı olduğunu ne yaparsınız? Rahatlıkla anlarsınız. Zaten kimyasal değişimlerde ipuçlarımız vardı. Neydi? Koku, tat. Değil mi? Koku, tat. Bunlar ısı açığa çıkması. Bunlar bir olayda çökelti oluşumu, kimyasal değişim olduğunun ispatıydı. Burada ne var? Burada bakın e, koku değişimi var. Kokusu farklı. Turşu kokuyor. Tadı farklı. Dolayısıyla bu olay nedir? Bir kimyasal değişimdir. Bakın burada bir üzüm sirkemiz var. Bu üzümden elde edilmiş. Hiç üzümü bir tadın bakalım. Yani bir de bir sirkeyi tadın. Bakın tat. Tat kimyasal bir olaydır. Zaten tadın alınması hatırlarsanız dilimizdeki değil mi? Tat bulcukları vardı. Burada bir kimyasal çözünme neticesinde biz tat alıyorduk. Tadının değişmesi gıdaların. Dolayısıyla bakın biz pişirerek ne yaparız? Yemeklerin tadını değiştiririz değil mi? Çiğ etle e, pişmiş etin tadı bir olur mu? Olmaz. Dolayısıyla tat değişimi bir olayda kimyasal değişim olduğunu gösterir. Sirke, sirke örneğinden bunu görüyoruz. Bakın sevgili gençler, bu yumurtayı niye getirdim? Bu yumurta aslında hem fiziksel hem de kimyasal değişime çok güzel bir örnek. Bu şu an pişmemiş bir yumurta. Ben bunu kırarsam, çırparsam, çalarsam, ufalarsam yaptığım olay fiziksel bir değişimdir. Çünkü yumurta aynı tat, koku özelliklerini muhafaza eder. Sadece şekilsel bir değişiklik vardır. Ama ben bunu pişirirsem nedir? Bu olay artık kimyasal yapıyı, bağları değiştirdiği için kimyasal bir değişim olur. Dolayısıyla pişme olayları ne olursa olsun, neyin pişmesi olursa olsun kimyasal değişim kategorisinde ifade ediyoruz. Süt. Evet, sütten mayalanma sonucunda yoğurt elde ettik. Eğer bir olayda mayalanma varsa burada sütün mayalanması olabilir. Hamurun mayalanması olabilir. Başka mayalanmalar da olabilir. Mayalanma varsa, işin içine bakteriler giriyorsa burada da kimyasal bir değişim vardır. Burada bir ayvamız var. Bakın ayvanın rengini şöyle biraz daha yakından göstereyim. E, karardığını görüyorsunuz değil mi? Bakın yani ilk kestiğimde böyle değildi. Hatta şuradan yeni bir kese alayım. Evet. Renk, renklere bakalım. Bakın daha beyaz. Biraz beş on dakika falan oldu yani. Hemen e, sara, sarımsı bir renk aldı. Bu da e, nasıl gerçekleşiyor? Bunun mantığı da şudur sevgili gençler. Bakın buradaki elmanın yapısında bulunan kimyasal maddeler havadaki oksijenle tepkimeye girdiği için e, burada bir kimyasal değişim oluyor. Aslında e, hani demirin paslanması, gümüşün kararmasında burada da bir oksijenle tepkime vardı ya, çok ona benzer bir durum.
Ayva güzel. Elma. Elma niçin getirdim? Elmayı sevgili gençler şunun için getirdim. Bunu kesersek, bunu doğrarsak, bunu öğütücüde öğütürsek e, bu olayların tamamı fiziksel değişim e, olacaktır. Yani bir o, bunu onun için getirdim, öyle söyleyeyim. E, kesme, parçalama, doğrama, ufalanma bunlar fiziksel. Bakın sevgili gençler, burada kağıdımız var. Kağıdımızı biz kesme yöntemiyle veya başka yöntemlerle küçük parçalara ayırdığımız zaman yine kağıt, yine kağıt. Aynı kimyasal yapı. Dolayısıyla bu olayda bir fiziksel değişimdir. Fakat ben bunu oksijenle tepkimeye sokarsam, yani bir yanma tepkimesi başlatırsam bu durumda kimyasal oluyor. Nasıl mı? Evet, bu olay kimyasal bir olay. Şimdi kimyasal olay olduğunun ispatı, bakın gençler gaz çıkışı oldu değil mi? Gaz çıkışı kimyasal tepkimenin olduğunun, bakın şu an halen daha tutuyor. Ayrıca, ayrıca bakın kül dediğimiz, kül dediğimiz şöyle yakından göstereyim. Burada da var. Kül dediğimiz maddenin artık kağıtla uzaktan yakından bir alakası yok. Dolayısıyla yeni bir madde oluşumunu rahatlıkla gözlemliyoruz. Bundan dolayı, bundan dolayı ne diyoruz biz? Yanma olayları da kimyasal değişimler. Siz de günlük hayattan birçok örnek verebilirsiniz. Örneğin ilk akla gelmeyen örnekleri vereyim isterseniz. İnsanların büyümesi, gelişmesi, bitkilerin fotosentez değil mi? Bakın havadan oksijen, topraktan suyu alıyor, bize besin yapıyor. Farklı bir molekül yapıyor. Karbonla hidrojeni birleştiriyor. Sonra hücrelerimizdeki solunum değil mi? Besin artık parçalanıyor. Yani o C altı, H on iki, O altının içerisindeki bağlar kopuyor. Dolayısıyla bu da kimyasal bir değişimdir. Bu konuyla ilgili soru gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Zor mu olur? Çok sanmıyorum sevgili gençler. Bir de bu konuyla ilgili gelebilecek bir diğer soru tipi, hani şu şekilsel sorular var ya, boncuk boncuk verilip bunların kimyasal değişim olup olmadığı soruluyor. Eğer e, tanecikler arasındaki bağ kopmuşsa, yeni bir bağ oluşmuşsa biz buna kimyasal değişim diyoruz. Yok, başlangıçta var olan bağlar yine varsa buradaki değişim kimyasal değildir. Veya tanecikler başlangıçta biraz uzak, sonra biraz yaklaşmış veya biraz yakın, sonra biraz uzaklaşmış. Ne olmuş? Hal değişimi olmuş. Bu olaylarda hal değişimi olduğu için fiziksel değişimdir diyoruz. Siz de bu örnekleri çoğaltabilirsiniz. Umarım dersimiz faydalı olmuştur. Ee, dersimizi beğendiyseniz beğenmenizi rica ediyoruz hemen aşağıdan. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.